Evet, günaydın arkadaşlar. Herkese günaydın. Ben neredeyim? Uzun zamandır video paylaşmıyordum. Ben köydeyim. Köye geldim ve böyle etrafı çekmek istiyorum size. Umarım herkes iyidir. Görüşmeyeli. Şöyle arkadaşlar. Benim kanalım bir yemek kanalı. Yemek tarif paylaşıyorum. Ama köyde olduğum sürece şöyle sizlere etrafı, bahçeyi çekmek istiyorum. Arada böyle şeyler görebilirsiniz kanalımda. Ve babamın balkonundan, babamın asması, balkonu şöyle. Şöyle yukarıda Mardin görünüyor ama telefonda pek net görünmüyor sanırım. Şöyle İpek yolun karşısında, ileride babamın bahçesi. Şöyle şurada aşağıda tahtanın üstünde uyuyan çocuklar var. Biz de böyle arkadaşlar, burası çok sıcak. Sıcak olduğu için dışarıda yatılır. Şöyle tahtanın üstünde etrafı kapatılır. Ama çocuklar uyudukları için sadece böyle kapatmadık. Bu şekilde yatılır biz de dışarılarda. Toplayacağım. Şöyle uçlarındaki taze yaprakları saracağım. Taze asma yaprağı çok seviyorum. Bir de böyle toplamaya da olacağım. Çok güzel oluyor. Ve uçlarındaki tazelerden toplayacağım. Bakın yaprakları da çok güzel. Tazelerini şöyle bakın. Yapraklar çok güzel maşallah. Uçlarındakiler çok taze.
Arkadaşlar asma yaprağı gördüm, ben dayanamıyorum. Kesinlikle çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Sararken tarifini de çekeceğim inşallah. Arkadaşlar böyle kabak vardı bahçede. Şöyle soydum. İçini ovdum incelterek. Dışından alarak da inceltilebilir şekilde. Bunları böyle bezin üzerine koydum. Gölgede, balkonda bunlar kuruyacak. Kışın kurudum olarak yapacağız. Size daha sonra yaptığımda inşallah çekerim. Yapılışını da gösteririm. Şöyle kabak, yemekli kabaklar çok güzel oluyor. Tavsiye ederim gerçekten. Bu şekilde çok da erken kurur. Burası çok sıcak olduğu için hemen de kuruyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Maşallah çok güzel üzümler. Ama daha olmamış. Şöyle. Maşallah. Bir maşallahınızı alırım. Şöyle balkonun parmaklarını sarmış babam. Asmamız çok eski yıllardır bu şekilde. Daha sonra görüşürüz.
Küçük. Küçük küçük. Ha böyle. Küçük küçük. Kontrollü, kontrollü. Adam geliyorum.
Aşağı indim şimdi. Aşağıdakileri toplayacağım. Şöyle asmamız böyle aşağıda. Arabanın üstüne gelmiş. Sarkan dallarından tazelerini alacağım. Evet arkadaşlar, yapraklarımı topladım. İnşallah sararken de ayrı bir video olarak çekip paylaşırım. Ama bu da bir tarif çekmekte çok zorlanıyorum. Elektrik çok kesiliyor, şarj çabuk boşalıyor, hava sıcaklığından mı nedendir bilmiyorum. İnternet güzel çekmiyor. Arada duruyor bazen, bayağı donuyor. Paylaşamıyorum, bir yemeği çekemiyorum doğru dürüst. Tarif çekmem biraz zor. Bu şekilde parça parça bir şeyler çekip arada paylaşırım.
Dediğim gibi olursa yapraklarımı sararken de çekerim, paylaşırım arada. Bu şekilde videolarım da olabilir. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Videolarıma desteğinizi bekliyorum. Ben elimden geldiğince destek vermeye çalışacağım. Ama dediğim gibi burada çok zor internet sıkıntısı çekiyorum. Hani gelemesem hakkınızı helal edin. Ama bir fırsatta dönüşler yaparım inşallah. İnternet sıkıntısı giderildiğinde hemen herkese desteğimi vereceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere.